Vajinismus tedavi süresi kişiselleştirilmiş bir süreçtir. Fakat artık eğer hasta uyumu söz konusu ise yüzde yüz başarıyı sağlamak çok kolaydır. Evrelendirme ve hastanın ağırlığına göre evre bir ve evre dört hasta gruplarına göre ortalama tedavi süresi bir günle yaklaşık iki hafta arasında değişebilir. Bir gün bile hastanın tedavisi için yeterli bir süreçtir. Eğer hasta basit bir hasta ise, kolay bir hasta ise, erken level'da başvurmuş olan bir hasta ise. Fakat eğer süreç çok uzamış ve kronikleşmiş, evlilik süresi yıllara uzamış ve hasta aslına bakarsanız biz cinsellik olmasa da bir arada iyice idare ediyoruz, arkadaş gibiyiz, mutluyuz ve tatmin oluyoruz deyip kerhen sosyal baskıyla, çocuk baskısıyla gelmiş ise bu durumda tedavi süresi uzayabilir. Ama önemli olan hastanın buna göstermiş olduğu gayret, inanmışlığı ve tedavideki desteğidir.